Herkese merhaba. Sonra bugün karne var ve bugün video çekmeye geldik. Kedi köpek arasında bir kavga var orada.
<laughs> Arkadaşlar Devran Onur kanalından herkese merhaba. Biz bugün Devran'la birlikte karne almaya gittik. Devran'ın karnesini aldıktan sonra şöyle küçük bir kahvaltı yapalım dedik. Tost aldık arkadaşlar.
Arkadaşlar burada köpecik var.
Burada bir tane köpekçik var arkadaşlar, size onu göstermek istiyorum.
Ben kediden korkmuyorum.
Şunun küçüklüğüne ve sevimliliğine bakın. Gel. Gel küçük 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 küçük. Şuna bakın ya, çok güzel değil mi? Uuu, gerçekten çok güzel bu. Çok güzel. Ama Devran'la Onur korkmuyor değil mi bundan?
Ben korkuyorum. Ben korkuyorum.
Anne korkuyor mu?
Ben ayağa kalktım. Aa, ayağa kalktım.
Biraz mama verelim mi ona? Biraz mama ver bana.
Bak onlar, onlar bunu.
Patates yiyor galiba.
Burada da bir tane arkadaşlar kedi var, tamam mı? Size kediyi de göstereceğim bakın.
Ben kediyi çok seviyorum.
Burada yatmış.
Kedicik nerede?
Bakın keyif yapıyor bu kedi.
Köpecik.
Ne yapıyorsun sen? O keyfin yerinde. Evet arkadaşlar, karneler nasıl geldi? Güzel geldi değil mi karneler?
Karneler çok güzel geldi.
Onlara bak, ben ayağa kalktım.
Peki arkadaşların?
İkisinin de karnesi çok güzel.
Onların da karneleri güzeldir değil mi?
Hepsinin karnesi güzel.
Anne bak
Hepsinin karnesi çok
Hepsinin
ben ayağa
güzeldir.
karnesi çok güzel.
kalktım.
Onur korkuyor musun?
Korkmazdır. Onur korkuyor musun?
Hayır, korkmuyoruz.
Ama ben köpeği sevdim.
Kucağına mı alayım?
Kucağına mı? Onur.
Mama arıyor şu an.
Onur. Bak gel küçük küçük küçük. Mama verelim ona. Gel gel. Gel küçük küçük küçük. Al bakalım. Bak bak nasıl yedi bak, gördün mü? Patatesleri yiyor biliyor musun?
Evet.
Baba bana patates ver.
Patatesleri de verelim.
Hem korkuyorsun hem patates istiyorsun.
Patates yiyecek mi? Yiyecek misin? Al al.
Ha, o vermek istiyor. Ver.
Aç ağzını. Korkma. Korkma korkma. Yüksektesin sen. Yiyecek mi patates? Bak patatesleri attı bak. Bak Onur, ben bunu sevebiliyorum bak.
Baba.
Bak. Hiçbir şey yapmıyor.
Baba ben seversem bir şey.
Dişi bile çıkmamış.
Baba sevebilir miyim?
Tabii ki sevebilirsin. Gel.
Hadi sev.
Dişi bile yok. Daha bebek o bebek. Böyle yap bak, ısırmıyor bile bak. Hadi yapabilirsin Onur. Devran ben sana güveniyorum bak. Göster.
Ha.
Gerçekten bir şey yapmıyor. Bak şimdi elimi uzatıyorum bak.
Kaçarsa
Isır al ısır. Isır. Isır ısır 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 ısır. Bak. Bak kedi de geldi gördün mü? Köpek çok sevimli Devran, korkma.
Korkmam zaten bana bir şey yapmıyor.
O zaman hadi gelse.
Ama korkuyorum yanına gitmekten. Yine kuyruğuyla gıdıklar.
Hayır bir şey olmaz, bir dene bakalım.
Ama kuyruğunu ellersen beni tırmalar.
Hayır tırmalamaz, daha bebek, bakın oynaşıyor onlar. Gördün mü? Teşekkür ederiz her şey için. Çok güzeldi, çok sağ olun. Arkadaşlar çok uzatmak istemiyorum.
Ayağa kalk, bir şey yapmıyor.
Bir de şurada doğa, doğayı da göstermek istiyorum. Nereye geldik? Şöyle çok güzel bir yere geldik. Arkadaşlar manzarasına bayıldım. Çocuklar gerçekten bakın şu manzaraya bakın. Yani şurada Şöyle birlikte bakalım manzaraya. Manzaraya bakalım. Görüyorsunuz. Çok güzel bir yere geldik. Bizi izlemeyi, takip etmeyi, beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.